Merhabalar, bugün sizin için modern ve postmodern roman arasındaki farklara biraz daha yakından bakacağız. Özellikle de Türk edebiyatındaki yansımalarına odaklanıyoruz.
Evet.
Elimizdeki kaynaklar bu iki edebi anlayış arasındaki temel ayrımları, öne çıkan özellikleri falan ortaya koyuyor. Gelin bu konuyu birlikte biraz daha ne diyelim deşelim.
Evet, kesinlikle. Yani 19. yüzyıl sonlarından 20. yüzyıl ortalarına kadar diyelim etkili olan modern romanın o daha akılcı, daha bütünlüklü yapısından günümüze uzanan postmodern dönemin daha parçalı, belki biraz daha oyunsu dünyasına doğru bir geçiş var.
Hı hı. Kaynaklarımızda tam olarak bu değişimin, bu dönüşümün izini sürüyor aslında.
O zaman şeyle başlayalım, modern romanla. Anladığım kadarıyla temelinde akılcılık var, değil mi? Aydınlanma düşüncesi, güçlü bir neden-sonuç ilişkisi.
Aynen öyle. Yani anlatıcı, karakterler, olay örgüsü, bunlar genellikle belirli bir mantık, bir düzen içinde ilerliyor. Hatta mesela Tanpınar'ın Jung, Freud, Proust etkileşimiyle rüya ve bilinçaltını kullanması gibi durumlarda bile amaç çoğunlukla kimlik ya da işte varoluşsal sorunlara bir anlam bulma çabası gibi duruyor.
Evet.
Yusuf Atılgan'da, Oğuz Atay'da da görüyoruz sanki bunu. O kentle bireyin iç dünyasıyla kurulan ilişki.
Kesinlikle. Burada önemli olan nokta şu aslında, modern romanda hala dış dünyaya, bir tür tırnak içinde gerçeklik algısına bir bağlılık var. Sorgulamalar var, arayışlar var, evet.
Hı.
Ama genellikle bir bütünlüğe ulaşma, bir anlam çıkarma hedefi korunuyor. Şeyin de dediği gibi, Nurdan Gürbilek'in altını çizdiği gibi, modern roman bir yandan modernleşmeyi benimsiyor ama bir yandan da ona karşı bir direnç alanı da oluşturabiliyor aslında.
Anladım. Ama sonra zamanla özellikle 20. yüzyılın getirdiği o büyük değişimler, sarsıntılar falan derken bu tek parça rasyonel gerçeklik anlayışından bir şüphe duyulmaya başlanıyor sanırım.
Evet, evet.
Hani mutlak doğrulara olan inanç sarsılıyor, bilginin göreceliği, farklı bakış açılarının eş zamanlı varlığı, bunlar öne çıkıyor. İşte postmodernizm tam bu noktada mı devreye giriyor?
Tam olarak öyle. Yani bu şüphe hali romandaki o sağlam neden-sonuç bağlarını zayıflatıyor ister istemez. Roman, Umberto Eco'nun güzel bir tabiri var. Adeta bir imgeler ormanına dönüşüyor.
İmge ormanı. İlginç.
Evet, kendi kurallarını koyan, kendi içine daha çok dönük bir metin haline geliyor. Türk Edebiyatı'nda da 1980'lerden sonra özellikle Orhan Pamuk gibi isimlerle birlikte romanın ne anlattığından ziyade nasıl anlattığı meselesi daha bir ağırlık kazanıyor.
Hmm.
Tarihsel olanla olmayan, gerçekle kurmaca, bunlar bir arada sanki biraz eşitlenmiş gibi sunulabiliyor. Bu da doğal olarak karakterlerin kimliklerini, konumlarını daha akışkan, daha belirsiz hale getiriyor tabii.
Peki bu nasıl anlatıldığı meselesi, Romanda kendini ne gibi belirgin yollarla gösteriyor? Yani hangi teknikler daha çok öne çıkıyor?
Birkaç temel unsurdan bahsedebiliriz. İlki üst kurmaca dediğimiz şey, yani metnin kendisinin bir kurmaca olduğunu okura hissettirmesi, hatta bazen açıkça söylemesi.
Anladım. Metin kendi kurmacalığının farkında gibi yani.
Aynen öyle. İkincisi metinler arasılık, başka metinlere göndermeler yapmak, onlardan parçalar almak, onlarla oynamak bir nevi. Burada amaç genellikle yerleşik anlamları biraz sarsmak, bir tür entelektüel oyun kurmak, işte pastiş, parodi gibi yöntemlerle yapılıyor bu.
Hmm.
Üçüncüsü tarihe farklı bir bakış açısı. Hani o büyük anlatılar, kahramanlıklar yerine daha çok sıradan insanlara, gözden kaçan ayrıntılara odaklanılıyor. Mesela Pamuk'un Beyaz Kalesi ya da İhsan Oktay Anar'ın Puslu Kıtalar Atlası.
Evet, evet, güzel örnekler.
Hı hı. Bu yaklaşıma iyi örnekler. Tarihsel bilgi de artık sorgulanabilir bir malzeme haline geliyor. Son olarak gizem ve polisiye öğelerinin kullanımı da sıkça görülüyor postmodern romanda.
Aa, ilginç. Polisi neden?
Ama bunlar genellikle estetik meseleleri, anlatının kendi yapısını sorgulamak için bir araç gibi kullanılıyor. Yani daha çok oyunsu bir çerçevede ele alınıyor.
Anlıyorum. Yani sonuç olarak postmodern roman, okura böyle net bir ders ya da tek bir doğru sunmak yerine onu daha parçalı, çok katmanlı, kendi oyununu sergileyen bir deneyime çağırıyor gibi.
Kesinlikle.
Belki de günümüz okuru da artık hayattan tek bir anlam damıtmak yerine farklı sesleri, farklı anlatım biçimlerini bir arada sunan, belki biraz da kafa dağıtan metinleri mi tercih ediyor acaba? Sizin kişisel okuma deneyiminizde bu durum nasıl bir fark yaratıyor?
Şöyle diyebiliriz, modern romanın o bütünlük ve derin anlam arayışına karşılık, postmodern roman daha çok parçalanmışlığı, kurmacanın kendisini bir oyun alanı olarak görmeyi ve farklı seslerin bir arada var olabileceğini vurguluyor. Yani Yıldız Ecevit de buna dikkat çekiyor aslında.
Evet.
Bu metinleri okurken sadece işte "Aa, burada üst kurmaca var, şurada metinler arasılık" demek yeterli değil. Asıl önemli olan yazarın bu teknikleri neden kullandığını, metnin bütününde nasıl bir etki yarattığını ve okur olarak size ne tür bir düşünsel kapı araladığını anlamak.
Doğru. Bu incelememizde, yani bugün modern ve postmodern roman arasındaki temel ayrımlara, özellikle de Türk edebiyatındaki bazı yansımalarına baktık. O akılcı ve bütünlüklü modern anlatıdan daha parçalı, oyunsu ve sık sık kendi kurmacalığına işaret eden postmodern metne uzanan bir çizgiyi takip etmeye çalıştık.
Evet, bitirirken belki üzerinde düşünülecek bir soruyla kapatabiliriz. Romanlardaki bu odak değişimi, yani o sağlam, tekil anlam arayışından metinsel oyunlara, parçalanmışlığa ve çoklu perspektiflere geçiş, sizce bu sadece edebi bir üslup tercihi mi? Yoksa yaşadığımız çağın bilgiyle, gerçeklikle kurduğu o parçalı, belki de tam da o imgeler ormanını andıran ilişkisinin edebiyattaki bir yansıması mı? Ne dersiniz?